Dostlar selamlar. Maç önü programımızda derbi haftası geldi. Derbi haftasında bizi neler bekliyor? Hatay maçında Fenerbahçe ne yaptı? Ve transferlerle dolu bir bölüm bizi bekliyor herhalde Talha.
Aynen öyle.
Ya geçtiğimiz hafta Offside Close'u kazananı da buradan tekrardan söyleyelim. Agit Arslan'dı kazanan. Henüz kontağa geçmedi. Cuma 12'ye kadar geçmezse yedek kazanana vereceğimizi de söyleyelim. Bu hafta da derbi skorunu tahmin eden bir abonemize yine Offside Close'un birbirinden güzel tişörtlerinden birini yollayacağız deyip artık yavaştan maç önü analizine geçelim. Dolu dolu bir analiz var çünkü bugün.
Hatayspor maçında neler yanlış gitti?
Şimdi öncelikle Fenerbahçe'de oynamaya gelmeyen bir Hatay'a karşı verilebilecek cevap çok uzaklardaydı. Ya Fenerbahçe'nin ilk 11'ine baktığında her Fenerbahçe taraftarı ya bu orta saha nasıl üretecek fikri üzerinde yoğunlaştı. Neden? Fenerbahçe'nin orta sahasında daha önce de iki tane defansif temelli oyuncuyla oynadı. Bir de Ozan da bunlarla oynadı. Hemen akıllara Mehmet Topal, Josef Ozan üçlüsü de gelir. Fenerbahçe daha iyi kadrolarda da üretemedi böyle bir orta sahaya sahipken. Yani Hatay'a karşı üretmesini beklemek de hayalcilik olur ki Hatay'ın zaten gelme gibi bir niyeti yoktu. Hatay'ın kaç hata vardı sen söyle.
Yani isabetli şutu olmayan, gol beklentisine dahi olamayan, hani giremeyen, ortası isabetli olmayan bir Hatay vardı. Yani asıl amacı zaten seni durdurmak ve şans gelirse gol atmak. Aslında bir puan onlar için hele 9 kişiyken 3 puan almak gibi bir şeydi galiba. Hocası da öyle bir şey söylemişti yanlış hatırlamıyorsam maç sonunda.
Yani Opta tarihinde ilk defa bir takım maçı 0 gol beklentisiyle tamamladı ki zaten bu her şeyin özeti gibiydi. Ve Fenerbahçe'nin ilk yarıda gol beklentisi neydi? Devre arasında Twitter'dan yazmıştım.
0-12.
0-12. Bu orta sahayla işte üretemedin. Kanatlarla da üretemedin. Burada can alıcı iki istatistik var. Benim de canımı çok yaktı. Birincisi gollük pas sayısı. Maçta en çok gollük pas yapan kişi Sosa 4 pasla. İkinci 2 pasla Mert Hakan. Sosa 46'da girdi. Mert Hakan 68. dakikada girdi.
Peki şey diyelim, hani çok eleştirildi ama mecburiyetten kuruldu bu orta saha argümanı vardı kontra olarak.
Yani oraya kadar
Yani Mert Hakan'la ya da Sosa'yla başlayıp birbirleriyle değiştiremez miydik bu iki hazır olmayan 90 dakika çıkaramayacağını düşündüğümüz oyuncuyu?
ya Ozan'ı bir tık geriye çekerdin. Gustavo'nun yanına çekerdin. Bir 45 Mert Hakan, bir 45 Sosa oynardı. Yine fark yaratabilirdin orta sahada.
Şeyi hatırlıyor musun? Pas haritasında, bağlantılarında Ozan'ı. Ozan Kıbrıs adası, Kıbrıs gibi duruyordu orada böyle.
Maç stadininkini veriyoruz burada.
Hiçbir bağlantısı yok. Ne pas almış ne pas vermişti.
Ya şimdi maç stadinin pas haritasını da veririz buraya.
Aynen.
Orada Fenerbahçe'nin ana temeline geçen hafta anlattık. Hatay'ın 36 yaşındaki tecrübeli sol beki Mesut Çaytemel'in üzerine planlanan bir oyun var.
Hı hı.
Sağa çekmiş Fenerbahçe kadro olarak. Ama solda Caner'i öyle bir yalnızlığa terk etmişiz ki. Yani Caner gelmeye çalışıyor. Bence yine elinden geleni de yaptı ama Ferdi de içe kalınca sadece tek kanattan uçmaya çalışan bir Fenerbahçe vardı. İkinci istatistiğe burada geleyim. Ya biliyor musun? Maçta en çok çalım atan oyuncu sence kim?
Yani bizimkilerin olmadığı kesin.
Isaac Saki 3 çalım, Mesut Çaytemel 3 çalım. Yani Fenerbahçe içeride oyunu rakip yarı sahaya yığdığı bir oyunda nasıl Fenerbahçe kanatları bu istatistiğe giremez ben ciddi anlamda anlamıyorum ya.
Gerçekten unutmamız <laughs> gereken bir maçtı. Peki oyuncu değişikliklerini nasıl buluyorsun?
Kanat transferi.
Oyuna müdahaleyi.
Ya şimdi oyunu doldur boşaltı ikinci yarıda döneceği çok bariz artık.
Hı hı.
Ve Frey'in bence iş yapabileceği en bir ortamda bir taktikte iş yapacaksa Frey doldur boşaltta yapacak. İkinci yarı bir şekilde Frey'in maçın içine atılmaması bence hataydı. İki, maçın
Peki doldur boşaltı eğer geçecekse Caner'in çıkması doğru muydu?
tam oraya geliyordum. Bence Thiam'ın çıkması da hataydı. Ya Thiam mı kafayı vurur, Valencia mı kafayı vurur?
Evet. Yani Thiam şey oyundan alındığında böyle birkaç dakika geçti ve işte oyuncular atıldı falan, iyice kapandı Hatay ve aklıma ya acaba Thiam'ı geri sokabiliyor muyuz gibi bir şey geldi gerçekten.
Ya ben ne yapardım? Thiam'ı merkeze atıp Valencia'yı oyundan alırdım.
Evet.
İkinci değişiklikler sonrasında, ikinci posta değişikliklerde de Frey'i içeri atardım ve oyun doldur boşalta döndüğünde senin iki tane çok temiz ayağın var. Biri Caner, biri Sosa. Ya sen Caner'i niye çıkartıyorsun? Deniz Türüç sana fark yaratacak mı orada? Yaratmadı da zaten.
Yani Deniz Türüç gerçekten ne yaptı bilmiyorum mesela. Aklımda hiçbir şey kalmadı benim. Senin var mı aklında şunu yaptı diye?
Ya senin şimdi ya kanat transferi gelince zaten forma şansı bulamayacak. Hazırlık maçlarında da iki orta sahanın önünde denedi bak Deniz Türüç'ü. Orada da başarılı olamadı. Yani onun da artık Fenerbahçe'ye bonservisle gelmiş bir oyuncu. Azıcık toparlanması gerekiyor. En basitinden bak, Fenerbahçe'nin en çok başarılı pas yapan ikilisi Zanka ve Lemos'tu. Bu da ayrı sıkıntı. Yani hücumda
Lemos zaten 84 kere topla buluştu.
çok övgüler de görüyorum Lemos'a.
Hı hı.
Kabulümdür ama Hatay maçı çok ölçüt değil. Lemos için ben bir tık daha bekleme taraftarıyım.
Evet, Hatay gelmedi. O zaman bir de araya Samatta'yı sıkıştıralım. Samatta sence önümüzdeki maç oynar mı?
Ya benim için bunda mesela ölçü aslında Tisserand olacak. Tisserand da Wolfsburg'un bütün kamp döneminde Wolfsburg'la beraber çalışmıştı.
Hı hı.
Hatay maçında Erol Hoca oynatmadı. Sahaya atmadı onu. Ve sol stoperde sanki Zanka'ya da Erol Hoca güveniyor gibi. Sanki bir süre Zanka gidecek gibi. Ya Samatta bence oyuna girmesi gerekiyor. Çünkü şimdi Galatasaray maçı Hatay maçından da daha sert bir geçiş dönemi olacak. Ve Galatasaray'ın iki tane sağlam savunmacısının arasında siz Valencia'yı atarsanız yine sıkıntı yaşayacak.
Evet.
Fire'yi atarsanız, Fire'yle başlarsanız yine top indirmede, hücumda ayakta kalmada sıkıntı yaşayacak Fenerbahçe. Samatta ilk 11 başlama ihtimalini düşük buluyorum ama en kötü ikinci yarı oyuna girecek gibime geliyor sanki.
O zaman Galatasaray maçına geçelim. Galatasaray'ı nasıl buluyorsun? Lige fena başlamadılar sanki.
Ya Galatasaray Ligi 2'de 2 ile başladı ve Galatasaray'da aslında bayağı bulutlu bir hava vardı.
Hı hı.
2'de 2 başlayınca bir tık daha aldı onlar. Çünkü Galatasaray ligin ilk iki haftasının en çok isabetli şut çeken 18 şut çektiler.
En çok gol pozisyonuna giren ve gol beklentisini en yüksek yakalayan takımı ve bir maçta da aslında şampiyonla Başakşehir'le oynarken yapıyor bunları. Ve yani Fatih Terim orada şapkadan tavşan çıkarttı. Ne yaptı? Orta saha transferi beklerken bir anda sürpriz bir üçlüyle çıkmaya başladı. Taylan, Belhanda, Emre Kılınç. Yani sene başına Galatasaray'a bir taraftarı bunu deseniz hadi canım oradan derdi.
İstifa derdi.
Tabii canım ama almadılar adama.
Evet.
Etebo'yu görüyorsun mesela. Yine ikinci maçta sonradan oyuna girdi. Ya Etebo, ya seriyi görmüş bir Galatasaray taraftarına Etebo'yu kabul ettiremezsiniz bence.
Tabii kenarda bekleyecek gibi duruyor zaten onlar da.
Yani.
Peki Galatasaray maçına nasıl bir oyun kurgusu bekliyorsun Fenerbahçe'den? Yani nasıl oynamalı başarılı olması için?
Ya şimdi Galatasaray'da avantaj kısmı ne? Saracchi'nin oynamayacak olması. Sakatlığı dolayısıyla yetişemeyecek.
Hı hı.
Orada muhtemelen Linnes oynayacaktır Galatasaray'ın sol bekinde. Fenerbahçe'nin sağ forvetinde kim oynayacak? Dediğim gibi Thiam orada verimsiz. Yani Thiam'ı tekrar denemek biraz daha yaptığı hatada üstelemek gibi oluyor.
Evet.
Hani Fenerbahçe'de sürekli şey diyoruz ya, kanatları nasıl işletir? Hücumu aslında topu getirmede Fenerbahçe'nin problemi. O getirecek kanat oyuncusunun da aslında ismi de dönüyor. Hatta siz bu videoyu izlerken biz çoktan Fabio videosunu yapmış olacağız. Kanalda olmuş olacak. Ya Fabio var. Kalu isimler arasında ama şu an Galatasaray maçına yetişmeyecek bunlar. Bakıyorsunuz solda Ferdi gene etkisizdi. İlk maçta hadi hazırlık döneminden geçti. Çok kondisyon düşük geldi dedik. İkinci maçta da etkisizdi Ferdi.
Evet.
Sağa bakıyorsun Thiam etkisizdi. Buralara Fenerbahçe'nin kesin çözüm bulması lazım. Çünkü Galatasaray'ı orta sahada boğamadıkça, yani elinizde Gustavo, Sosa, Mert Hakan üçlüsünün üçü de bence sahada olmalı. O ayrı konu.
Hı hı.
Ozan da değişikliklerle bu dörtlü oynamalı maç esnasında. Ama göbekte boğduğunuzda bu sefer topu getirecek kimse kim olacak? Fenerbahçe'de buraya soru işareti koyuyorum.
Peki sen Galatasaray maçında nasıl bir orta saha bekliyorsun? Luis Gustavo Sosa, Mert Hakan mı?
Şimdi o noktaya geleyim. Benim gönlümden geçen Mert Hakan'la Sosa'nın ikisinin birden oynaması. Ama Mert Hakan şanssız da bir sakatlık yaşadı. Onu bir tık daha geride tutuyorum. Belki o ikinci yarıda oyuna girer. Ama en azından ya Tolga Gustavo ile çıkmak aslında Galatasaray'ın ekmeğine yağ sürmek gibi. Çünkü Başakşehir de benzer bir dizilişe çıktı aslında. Ya topu Galatasaray'a verirseniz Galatasaray oyunu oynamayı biliyor. Öyle ki Arda ve Feghouli'nin bile iş yapabildiği bir sisteme dönüyor Fatih Terim ki bu çok tehlikeli. Topu olabildiği kadar Galatasaray'la paylaşabilmeniz gerekiyor. Burada topu sizde ayağında tutacak isimler kim? Sosa tutar. Eğer Mert Hakan tam hazır hissetmiyorsa bir yarı Ozan tutar, bir yarı Mert Hakan tutar. Çünkü siz de topu alıp ileriye götürebilecek oyuncu sayısı zaten kanatlarda sıkıntılı. Hala Gökhan'la Caner bizim bekler götürür mü diye bakıyorsunuz. Önündeki oyunculara soru işareti koyuyorsunuz.
Hı hı.
Burada olabildiğince bence Thiam'ın forvette oynayacak ya Frey olur ya Valencia olur, bu oyuncuyu ikilemesi gerekecek. Çünkü Valencia'yı Hatay maçında stoperler arasında kayboldu çocuk.
Evet.
Faul almaya çalışıyor, topla buluşmaya çalışıyor. Onda da çok aslında suç bulamıyorum çünkü alışık olduğu bir ortam değil. Valencia Fenerbahçe'de ne zaman verim verir? Fenerbahçe 1-0, 2-0 yakalar.
Rakibin de artık açılma vakti gelir. Valencia ancak o bence taktikte verim verebilir. Mevcut taktikte ben Valencia'dan verim almanın zor olduğunu düşünüyorum. O yüzden Fenerbahçe'nin birinci taktiği kesinlikle duran top olsun gol atalım olmamalı. Oyunda da akışkan oyunda da Fenerbahçe'nin gol atabilecek bir taktiği olmalı. Bu da ancak ve ancak topu orta sahadan ileriye taşıyabilen Ozan gibi, Mert Hakan gibi, Sosa gibi isimlerle olacak ve mutlak ve mutlak tekrar söylüyorum, Fenerbahçe'nin kanatları işlemeli. Bekleri Gökhan ve Caner'e çok yük biniyor. Önlerindeki oyunculardan daha çok hücum yükü biniyor. O önlerindeki oyuncuların artık biraz toparlanması gerekecek Fenerbahçe'de.
Peki Galatasaray'da tek eksik Saracchi değil gibi. Bir de Muslera'sız yakın zamanda pek öyle bir derbi olmadı. Nasıl avantaj sağlar mı bize?
Ben yakın dönemde Muslera'sız derbi gerçekten hafızamı zorluyorum. Hatırlamakta çok güçlük çekiyorum.
Evet.
Muslera öyle bir artı yazıyordu ki yani derbilerde bir kere kafadan bir golü kesin önlüyordu.
Tabii.
İlk defa Muslera'sız uzun bir aradan sonra böyle bir derbi izleyeceğiz. Fatih ilk iki maç çok savruk gözükmedi. Kesinlikle kötü gözükmedi bu arada ama mesela Muslera'nın olmaması hani dosta korku düşmana güven veriyor diyebiliriz. Galatasaray'da da özellikle savunmada bir tık daha kırılganlaştıracaktır orayı. Ama derbi tarihiyle de alakalı aslında bu. Ya, derbiler biraz daha kontrollü oynanıyor.
Tabii.
Şunu da istatistikle de tezimi doğrulayayım. Oynanan son 12 derbinin Fenerbahçe Galatasaray derbisinin 9'unun ilk yarıları berabere bitmiş. Ya bu ne demek? Fenerbahçe aman bir sıkıntı yaşamayalım. Galatasaray önce bir aman sıkıntı yaşamayalımla başlıyor. Top orta sahada gidiyor geliyor. Aslında biraz daha 55-60'tan sonra maçlar çözülüyor derbilerde.
O zaman programı yavaştan kapatalım. Sen ama offside'ı söylemeyi unutma.
Aynen. Aynen. Maçın derbinin skorunu doğru bilen bir abonemize tekrardan Offside Clothes'tan istediği ürünü yollayacağımızı söyleyelim. İnşallah yüz gülerek açarız haftaya programı, bakalım. Umutluyuz ya. Ama transferler gelsin artık. Samatta ile olmayacak tek.
Ben pek umutlu değilim.
Gelsin gelsin. Kanat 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 transfer.
Belki de totemdir.
O zaman gelecek bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.